Of, nerede kaldı bu ürünler? Toplantıya katılacağım. Mağazaya da yeni ürünler gelecekti. Ama hala gelmedi. Şey, Miniklerin Dünyası, ürünler gelirse sen sahip çıkar mısın? Merak etme Barbie. Sen gönül rahatlığıyla toplantıya katıl. Ben hallederim. Ay tamam, acil yetişmem lazım. Teşekkürler. Eh, bekleyelim bakalım. Ürünler ne zaman gelecek? Barbie de gitti. Aa, ürünler geldi sanırım. Evet. Ee, hanımefendi, ürünlerinizi getirdim. Barbie Hanım yok mu? Teşekkürler beyefendi. E, Barbie Hanım bana emanet etti dükkanı. E, tamam o zaman ürünleri bırakıyorum. Evet evet teşekkürler. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Oo, bayağı ürün gelmiş. Şimdi bunları buraya boşaltmak zorundayım. Ondan sonra yerleştirmeye başlayacağım. Bakalım neler gel. Oo, bayağı bir elbiseler, ayakkabılar. İlk olarak e, elbiseleri diyorum ki askıda göndermişler. Güzel. Askıya asalım ve yerlerine asalım bakalım. Bu biraz uzun bir elbise. O yüzden şuraya assam iyi olacak. Tamamdır. Şöyle sarı bir elbise gelmiş. Bunu yan tarafa asabilirim. Orası o kadar da büyük. Şöyle asalım. Çünkü altına çantaları yerleştiriyor Barbie sanırım. Bakalım başka ne gelmiş. Şöyle bir elbise. Onu da o zaman hemen şöyle arka cırt cırtlarını yapıştıralım. Şöyle mi assak? Evet, buraya asıyorum onu da. Evet, biraz çanta ayakkabı yerleştireyim. Daha çok kıyafet var. Ne yapacağımı bilemiyorum. Hmm, sarı bir çanta gelmiş. Çantaların yeri belli. Onlar kolay. Pembe bir çanta gelmiş. Şöyle mavi bir çanta. Şöyle lila bir çanta gelmiş. Yine küçük bir pembe çanta gelmiş. Onu şöyle koyuyorum. Bakalım. Bir de mor bir çanta var. Onu da şöyle hemen yanlarına sıkıştırayım. Bir de şurada bir pembe çanta daha var. Onu da şuraya koydum. Şimdi ayakkabılara başlayalım arkadaşlar. Pembe ayakkabılar hemen şuraya yerleştiriyorum. Aa, bir dakika, uzun bir çizme gelmişti. O yüzden onu oraya koymayalım. Bakın şurada çok uzun çizmeler var. E, onları nereye sıkıştıracağım ben? Heh, şuraya koysam iyi olur. Evet şöyle. Çünkü bunlar epey bir uzun çizmeler. Bakalım şu botları şuraya sokabilir miyiz? Evet oldu. Ee, şu bakalım. Mavi ayakkabıları şöyle koyalım. Vallahi Barbie'nin bütün işlerini de ben yapıyorum doğrusu. Şöyle bir topuklu ayakkabı gelmiş. Ah, düşürdüm. Onu da şuraya yerleştirelim. Bakalım. Şöyle farklı bir pembe ayakkabı var. Onu şuraya koyuyorum. Şu mavi ayakkabıları en üste koyalım.
Tamam. Bir de şu ayakkabılardan gelmiş. Onları da ya aşağıya şuraya koyacağım. Heh, şuraya koyabilirim çizmelerin yanına. Henüz yer var. Bakalım kıyafet başka ne gelmiş arkadaşlar. Şu nasıl bir kıyafet? Oo, tulum gelmiş. Hemen bu tulumu da asalım yukarıya bakalım. Valla Barbie sadece ürünlerime sahip çık demişti. Ben resmen bütün ürünleri yerleştirdim. Hmm, şöyle çok şık bir ürün gelmiş. Ay buna bayıldım. Barbie'ye diyeyim de bunu bana ayırsın. <laughs> Çok güzel. Şunu şöyle yerleştirsem acaba uzun mu olur? Yok, iyi. Çantaları biraz kapatıyor ama şu an için yapacak başka bir şeyim yok. Şöyle bir tane daha elbise kaldı. Hemen onu da asarsam askıya. Tamamdır. Ay şuraya sıkıştırmam lazım. Evet, şu araya sokuşturmamız lazım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bakalım. Mağaza nasıl oldu? Ay tamamdır. Çok güzel görünüyor. Evet, hepsini yerleştirdik. Güzel güzel. Barbie gelince çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.